Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere normallik analizini anlatacağım. Normallik analizi verinizin normal dağılıp dağılmadığı konusunda size bilgi veren bir analiz. Bu analiz önemli çünkü buradan elde edeceğiniz verilere göre parametrik veya daha az güçlü olan non-parametrik testleri kullanıp kullanmayacağınızı belirleyeceksiniz. Bundan önce betimleyici istatistikle veriniz hakkında genel bilgileri edindiniz. Şimdi ikinci aşamada yapmanız gereken şey verinin normal dağılıp dağılmadığına bakmak. Eğer veri normal dağılıyorsa parametrik testlere yönelmek, dağılmıyorsa ise, normal dağılmıyorsa non-parametrik testleri yapmak olacak. Şimdi ikinci aşamadayız. Oldukça kolay bir test. Analiz sekmesinden Descriptive Statistic bölümüne gelin. Sonra buradan Explore sekmesine tıklayın arkadaşlar. Böyle bir pencere çıkacaktır. Burada normal dağılımını test etmek istediğiniz değişkenleri dependent liste atın. Ben burada yaşın normal dağılıp dağılmadığına bakacağım. Sonra bu bir anket verisiydi. Örneğin anketimin ilk sorusunun normal dağılıp dağılmadığını test edeceğim. Sonra arkadaşlar burada PDÖ diye bir değişkenim var. Bunun normal dağılıp dağılmadığına bakmak istiyorum. Yapacağım şey çok basit buradan sonra. Statistics bölümünden Descriptives, yani bu değişkenlerin normallik analizini yapacağım değişkenlerin ortalamaları, standart sapmaları, minimum, maksimum değerlerini de görmek istiyorsam Descriptives bölümü işaretli kalacak. Sonra arkadaşlar Outliers, yani veride uç değer var mı? Buna bakacağım bölüm. Burası önemli. Bunu işaretliyorum. Eğer bu veriler normal dağılmıyorsa bu normal dağılmamaya sebep olan değişkenin hangisi olduğunu görmem için önemli. Çünkü eğer çok fazla etik olmasa da Türkiye'de tez yazarken sıklıkla kullanılıyor. Burada uç değerlere bakıp eğer verinin normalliğini bozan az sayıda uç değer varsa bunları veriden çıkartıp tekrar normallik testi yapıp veri normale yaklaştırılıyor. O nedenle outliers'ı işaretlemenizde fayda var arkadaşlar. Sonra plots bölümünden burada Stem and Leaf, bu 25'ten SPSS 25'ten önceki sürümlerde olmayan bir özellikti. 25'le birlikte girdi. Bunu kapatabilirsiniz. Çok fazla gerek yok buna. Sonra histogram kısmını işaretleyin. Yine verinin nerede biriktiğini görmemiz için önemli. Ve son olarak en önemli sekme Normality Plot with Tests, yani bizim normallik analizinin yapılması için işaretlememiz gereken kısım. Continue diyorum. Options'ta ve Bootstrap'ta işaretleyeceğim bir şey yok. Buranın arkadaşlar hem Statistics hem de Plot, yani normallik testinin yapılabilmesi için both'ta işaretlenmiş bir şekilde bırakmanız gerekiyor. OK'ye bastığınız zaman böyle bir Tablo çıkacak. Önce verinizde kaç kişi var? Bunlar yüzde kaça tekabül ediyor gibi verilerin, bilgilerin verildiği Case Processing Summary özet tablosu var. Bu çok fazla işinize yaramaz. Sonra Descriptive tablosu var burada. Sizin değişkeninizin, normallik analizi yapmak istediğiniz değişkenlerin ortalaması, güven aralıkları, medyanı, varyansı, standart sapması gibi bilgilerin verildiği kısım. Burada Skewness ve Kurtosis yani çarpıklık ve basıklık değerleri önemli. Buranın eksi 1,5 ila artı 1,5 arasında olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Tabachnick'e göreydi. Ancak bir kaynak daha var. Buna göre ise artı 3 ila eksi 3 arasında olması gerektiğinden bahsediyor. Siz ikisini de kullanabilirsiniz. Sizin için hangisi uygunsa. Sonra diğer değişkenlerimin de yine aynı şekilde ortalamalarına ve önemli olan çarpıklık ve basıklık değerlerine baktığım zaman yine artı 1,5 ila eksi 1,5 arasında olduğunu görüyorum. Son olarak PDÖ için de aynısı geçerli. Yani bu üç değişkenimin aslında burada normal dağılmadığına işaret eden bir bulguyla karşılaşmıyorum ilk aşamada. Bunlar önemli işaretler. Normal dağıldığını gösteren önemli işaretler bu üçünün de. Şimdi devam ediyorum. Bununla sınırlı kalmıyorum. Burada ekstrem değerler var. Eğer normal dağılmamış olsaydı kaç tane değerin ekstrem çok yüksek, kaç tanesinin çok düşük olduğunu görmemizi sağlayan bir tablo. Burayı geçiyorum. Sonra normality test tablosu var. İkinci önemli tablomuz Skewness ve Kurtosis'den sonra. Burada iki farklı test var. Kolmogorov, Smirnov ve Shapiro-Wilk. Bunun eğer verinizde 50'den az katılımcı varsa ya da ölçüm varsa Shapiro-Wilk'in daha uygun olacağını söyleyen kaynaklar var. Ancak 50'den daha fazlaysa Kolmogorov smirnov kullanılması gerektiği sonucuna varan, önermesinde bulunan kaynaklar var. Ancak bunlar sadece görüşler arkadaşlar. Yani böyle bir kural yok. Siz ikisini de kullanabilirsiniz. Veya diyelim ki yaşta Kolmogorov smirnov burada P değerini, significant P değerini 0,055 yani 0,05'ten büyük olduğu için yaşın normal dağıldığını söylerken Kolmogorov smirnov, Shapiro-Wilk bunun pek de normal dağılmadığından bahsediyor. Ancak verimde 50'den fazla katılımcı olduğu için, 92 katılımcı olduğu için Kolmogorov Smirnov'u dikkate alabilirim. Yani buraya bakarak normal dağıldığını söyleyebilirim Shapiro-Wilk'i görmezden gelerek. Bu birazcık da size kalmış bir şey. Yani kimse, ben düşünmüyorum ki Türkiye'de buranın normal dağıldığını gördükten sonra Shapiro-Wilk'e bakarak işte efendim P 0,05'ten küçük, bu anormal, dolayısıyla non-parametrik test yapmalıyım, yapmam gerekiyor diyen birisi olduğunu düşünmüyorum.
İkinci değişkenim de ise, bu arada tabloyu anlatayım. Burası Statistics bölümü, Kolmogorov-Smirnov Statistics değeri, DF serbestlik derecesi ve P değeri. İkinci değişkenimin yine buraya baktığım zaman sizin burada bakacağınız değişken sütun burası, daha doğrusu değerler burası. İkinci değişkenimin ise P'sinin 0,05'ten küçük olduğunu görüyorum. Yani normal dağılmadığına dair bir işaret bu. Üçüncü değişkenimin ise yine 0,05'ten küçük olduğunu, yani PDÖ değişkenimin de normal dağılmadığını görüyorum arkadaşlar. Şimdi bir önceki tabloda, iki öncekinde hatta, burada ZB1'in ve PDÖ'nün çarpıklık ve basıklık değerlerinin -1,5 ila +1,5 arasında olduğunu görmüştüm. Ama şimdi buraya baktığım zaman Kolmogorov-Smirnov değerlerine göre bunların normal dağılmadığını görüyorum. Şimdi ne yapacağım? Normal mi dağılıyor, normal mi dağılmıyor mu? Bunun için bir alta inmem gerekiyor. Histogram değerlerine ve detrended plot'a bakmam gerekiyor. Şimdi histogram değerleri yaş için bir problem yoktu zaten. Yaş normal dağılan bir değişkendi. Zaten dikkat ederseniz şöyle ortada bir kümelenme var. Yani sağdan soldan çarpık değil. Normal dağılan değişkenler de böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kenarıya doğru azalan, ortada yükselen simetrik bir dağılım, yani simetrik bir patern oluşturması gerekiyor. Bu beklenen normalde P, yaş değişkeni eğer normal dağılıyor olsa imiş, yani hayali bir dağılımla çiziyor bu grafiği SPSS. Normal dağılıyor olsaymış böyle bir grafik çizmesi gerekiyormuş. Bakalım gerçekte nasıl yapmış. Gerçekte böyle. Buna yakın, nasıl yakın? Şöyle. Burada bir patern yok. Yani burada bir harf, şekil göremiyorsunuz. Sanki böyle bir saçılım var. Yani yukarıdan işte yağmur damlalarının düşmesi gibi hayal edebilirsiniz. Böyle bir dağılım var. Burada bir işte ters W, M veya farklı bir harf göremiyorsunuz. Dolayısıyla Detrended plot'a göre de bunun zaten normal dağıldığını Detrended plot'ta doğruluyor. Sonra arkadaşlar yaşla ilgili bir diğer grafiğimizde bu outliers'ı işaretlediğimiz için burayı görüyoruz. Burada ortalamanın, yani yaş ölçümlerinin şurada olduğunu, bir outlier yani uç değer olmadığını görüyoruz. Ve devam ediyoruz. Şimdi ZB1, bakın yaş değişkeninde böyle değildi. Birazcık daha ortada birikim vardı. Burada ZB1 sorusunun histogramına baktığımız zaman birazcık daha sola doğru kaydığını, sola basık olduğunu, çarpık bir veri olduğunu, dolayısıyla normal dağılma emaresi göstermediğini görüyorum.
Yine hayali olarak olması gereken ZB1 dağılımı böyleyken böyle bulunmuş. Bakın böyle bir saçılım gibi değil, birazcık daha altta kümelenmiş. Dolayısıyla pek de detrended plot'tan pek de normal dağıldığını görmüyoruz. Hemen bir alta bakalım. Burada ise aslında çok da fazla çarpık değer yok. Dağılım geniş, yani ortalama geniş ancak çarpık değerin olmadığını görüyorum. Sonra PDÖ değişkenin histogramına baktığım zaman PDÖ'nün de yine ortada birikmediğini, sağa doğru kaydığını, sağa basık olduğunu görüyorum. Yani pek de normal dağılmıyormuş aslında PDÖ. Yani bizim burada Skewness ve Kurtosis değerlerinde görüktüğü gibi değil de normalite testinin sonuçlarını dikkate almamıza işaret eden bir grafik dağılım var. Hayali dağılımın olması gerektiği şekliyle böyle, yani hayali olarak beklenen şekli bu. Ancak ölçülen hali böyle. Dikkat ederseniz burada bir saçılımdan ziyade bir patern var. Yani şurada bir N harfi var gibi bir şekil var. Dolayısıyla rastgele bir dağılım yok. Bir kümelenme var. Normal dağılımdan bahsedemeyiz. Bu da outliers grafiği. Uç değer yok ancak bir önceki grafikte de gördüğümüz gibi pek de normal dağılmıyor. Şimdi arkadaşlar özetleyecek olursak biz burada yaşın Kolmogorov-Smirnov'a göre normal dağıldığını ve histogram ile Detrended plot'a göre de normal olduğunu gördük. Yaşın normal dağıldığından bahsedebiliriz. ZB1 Kolmogorov-Smirnov'a göre normal değil. Her ne kadar çarpıklık ve basıklık değerlerinin normal olduğunu işaret etse de bunun dışındaki bütün parametreler, yani Kolmogorov-Smirnov testi, histogram, Detrended plot pek de normal olmadığını işaret ediyor. Dolayısıyla ZB1'in bu parametrenin normal dağılmadığını sonucuna varıyoruz. Aynı şekilde PDÖ de arkadaşlar çarpıklık ve basıklık değerleri her ne kadar normal gibi gösterse de histogram ve detrended plot değerlerinin ve aynı şekilde Kolmogorov-Smirnov'un normal olmadığına işaret ettiğini görüyorum. Yani PDÖ değişkeninin de normal olmadığını, normal dağılmadığını, dolayısıyla bu değişkenleri analiz ederken non-parametrik bir test kullanmam gerektiği sonucuna varıyorum arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.